Hadi be koçum. Bakma öyle aval aval. Ben yapacağımı yaptım oğlum, sıra sende. Göster cömertliğini hadi. Göster ki toprağından öpeyim. Delikanlısın diyeyim sana. Delikanlısın diyeyim lan.
Evet arkadaşlar, Kripto Tayfun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bitcoin'in şu anki durumunu ve gelecekteki durumu hakkında yorumlamalar yapmaya çalışacağım. Hepinize iyi seyirler. Videoyu geçmeden önce tekrardan 22 Haziran'a da az kaldı, yaklaşık 10 gün kaldı. 1000 TL ödüllü kripto para çekilişimizin duyurusunu yapalım. Şimdiden katılan arkadaşların hepsine bol şans diliyorum. YouTube kanalıma abone olmak ve Instagram Kripto Tayfun hesabını takip etmek. Instagram kullanmıyorum hocam ben diyen arkadaşlar da bu videonun altına katıldım yazması yeterli. Bir kere yazmanız yeterli yani. Şimdi hemen Bitcoin'e geçelim. Bitcoin şu anda 35.000 dolar bandında ve güne kıpkırmızı başladı. Biz dünden önce bekliyorduk. Ayı sezonu geldi diye dünden önce beklentilerimiz vardı. 32.000'in altında mum da kapattı. Fakat ikinci teyit mumunu vermeden kendini birden 32'den yaklaşık 38'lere kadar attı. Bakın günlük mumu göstereceğim şimdi size. Günlükte de yatay seyrediyor yani. Aslında al, sat, al, sat, al, sat muhabbet. Anladınız mı? Yatay seyrediyor şu anlık. Artık bir karar verme aşamasına gelmiş durumda. 24 saat içinde ya aşağıya ya yukarı bir karar vermesi lazım Bitcoin'in. Ben size, yani benim düşüncem böyle, yatırım tavsiyesi değildir tabi. 4 saatlik mumda da şu anda kırmızı. Üst üste 3 kırmızı var ama bu son 2 kırmızı çok güçlü bir ayı mumu değil. Biraz etkisiz sanırım, alımlar oluyor onun için. Buna rağmen de aşağıya doğru hala da giderse ve 32.000 altında mum kapatırsa Bitcoin 23.000 dolar seviyelerine kadar gerileyebilir arkadaşlar. Bunun için önlem almanızı rica ediyorum. Kendi iyiliğiniz için. Yatırım tavsiyesi değil. Benim şöyle bir teorim vardı. Ben diyordum ki bu düşüşlerden sonra Bitcoin şöyle, bakın şimdi çizeceğim. Misal buradayken atıyorum. Şöyle bir şuraları görür.
Şöyle şöyle ondan sonra düşer diyordum. Yani ayı sezonuna girer diyorduk. Bu da birden bir düşme değil tabi. Kademeli. Ama maalesef benim dediğim olmadı. Bitcoin bir anda kendini attı 32 binlere ama tekrardan yükseldi. Şimdi Bitcoin ile ilgili çok önemli haberler var. Onlardan bahsedeceğim size, bir tanesini, iki tanesini. Bunlar aslında çok olumlu haberler. Geleceğe dönük arkadaşlar. Bitcoin Latin Amerikalı politikacıların en önemli gündem maddelerinden birisi oldu. El Salvador'un Bitcoin'i kabul etmesinin ardından varlığa verilen önem Latin Amerikalı politikacılar arasında önemli bir biçimde artmış durumda. Politikacılar Bitcoin'in benimsenmesi için çağrıda bulunuyorlar. Paraguay'da parlamento üyesi Carlitos Rejala ülkesinin Bitcoin'i benimsemesini istiyor. Paraguay yeni düzenleyici hamleleri ve ucuz hidroelektrik enerjisi sayesinde kripto şirketlerini ülke içerisine çekmeyi umuyor. Bunun için parlamentoya bir yasa tasarısı sunulması gündemde. Panama'da tıpkı Paraguay gibi kripto sektörüne öne çıkmak istiyor. Parlamento üyesi Gabriel Silva konuyla ilgili bir demeç verdi. Panama geride kalamaz. Gerçek bir teknoloji ve girişimcilik merkezi olmak istiyorsak kripto paraları desteklemeliyiz. Meclise sunmak için teklif hazırlayacağız. Kolombiya'da, Meksika'da, Latin Amerika ülkelerinin hepsi destek vermek istiyor. Yalnız ben burada şeyde görüyorum. Bu uyuşturucu ticareti muhabbeti. Çünkü kripto paralar izlenilemez, yani merkeziyetsiz bir para birimi ya. Onun için o yüzden de desteklerini düşünmüyor değilim. Umarım batılı devletler de destekler ki ha deriz tamam, kripto para artık %90 geleceğin parası. Şu anda yani Bitcoin'in gün içinde, bakın gün içindeki tahminimi de yapayım. Hemen hatta şunu yarın tekrardan videoda hiç ellemeden gösteririm. Şu anda bakın çizdim. Gün içi tahminimi sorarsanız olacağını aşağı yönlü diyorum. Aşağı yönlü olacağını düşünüyorum. Tabi altcoin'lerin de öyle. Bitcoin'e paralel aşağı yönlü düşeceğini düşünmekteyim. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. <coughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, like atmayı, eğer sorularınız varsa yorumlarda belirtmeyi, hangi coin'i incelememi istiyorsanız onu da belirtmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.